Oyun Cumhuriyeti'nden herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir kutu açılım videosu karşınızdayız. Şimdi burada gördüğünüz gibi küçük bir hesap var. En son bunun tabi videoda değildik. Amber çıktı. Yani bayağı iyi oldu. Şöyle hesabı göstereyim. Pek iyi değil ama yine de iyi. İlk başta Lou'yu alıyorum. Hemen şuradan şöyle dur lan yanlış. Kesersin orayı. Hemen Lou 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 Lou. Buraya gelen. Bak hemen şuradan alıyoruz Lou. Bak Lou çok güzel karakter. Sevmedim ama güzel. Neyse. Buradan sonra hemen kupa yoluna geçelim. Dur lan, sesim geliyor mu? Geliyordur. Buradan dur lan, kameraya girdik. Şimdi şuradan hiçbir şey vermedi. Oyuna bir şey demek istemiyorum. Şimdi şuradan en son onları alacağım. Hatta almayacağım. Oğlum ya, illa almak zorunda mıyız? Emre'ye vereceğim tabii ki de. Başka kime vereyim? Ananı. <laughs> Oğlum kayarım, düşüp duruyor. Dur.
Ya iyice yakın tutmana gerek yok.
Dur dur. Şöyle tutuyorum.
Tutma tutma, böyle de iyi.
İyi mi? İyi. Sen kesersin artık burayı.
Ya kesme, bir şey olmaz. Emre ver hepsini.
Hemen şuradan Amber'a verelim. Amber nerede lan? Ha, şurada Amber. Oo tamam. İyi yaptık. Hatta en son videolar bayağı izlendi. Niye izlediniz lan o kadar? Bilmiyorum. Hemen Lou'ya verem. Dur, hemen buradan 8 bit alıyoruz. Aa, çok sevindim vallahi, 8 bit çıkmaz diye düşünüyordum ama çıktı. Ne yapayım ki? Şuradan 200'ü aldık. Ver lan. Oğlum bak, adam akıllı ver. Hemen şuradan şu Dynamike alalım. Bu Dynamike en sevdiğim Dynamike'lerden biri. Kostümlerinden daha doğrusu. Zaten 10 tane Dynamike var. En sevdiğim bu. Espri yaptım bu arada, gülün. Ne lan bu? Vay. Güzel. 5 dedi. 5 diyecek. İnanmıyorum karakter çıkacak. Çıkamaz yani. Hemen şuradan bir büyük. 72 dedi. 62 diyelim, güzeldi. Hemen. Oğlum hemen nereye gidiyorsun sen, arkada dur lan. Oğlum neyse. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Buradan rozet alan. Kime veriyor lan oğlum bak. Karlım bulun bir şeyler dedi ya. Neyse 50 dedi. Vermez. İnanmıyorum. Geçen videoda 10 diyor, vermiyor. Ne biçim oyunsa. Fazla salladım. Aynen bayağı salladım. Hareketimiz vardı. Biraz boş konuştum yani. Sanki bir şey gelecek zannettim yani, o kadar kastı ki. Oğlum niye bir şey gelmiyor lan? Niye 88? Altın istemiyorum. Karakter ver.
Hadi gel. Leon'un rozeti 98 dedi. İşsiz misin oğlum sen? Mega 7 yaz. Bak bak. El alem 8 yazıyor lan. Bize niye hep 5 yazıyor? 49 verebilir. Vermedi ama. Bro yapma.
Şey anlat, birisine 8 çıktı, hepsine
Buradan. Oğlum. Şuradan. Oğlum ya bir şey vermiyorsun ya. Niye? Rozet. Şuradan evet. Daha en başa gideceğiz. Geçen arkadaş şey yapıyor işte. Brawl Pass'i aldık. Tabii o aldı, ben almadım. O kadar cömert değilim. 8 yazdı, hiçbir şey çıkmadı. Yani 2 aksesuar bir yıldız gücü verdi. Bize 8 yazar bir şey çıkarsa güzel olur. Oğlum 150 altın da lan. 60. Lan oğlum hiçbir şey vermiyor lan. İki karakterle bitireceğiz videoyu, ben eminim. 50 dedi, bir şey vermeyecek. Bak bir mega kutudan 6 yazmazsan. 7 yazdı. Çok iyi. 2 karakter. 2 karakter. 2 karakter. Salladım aynen mi? Göreceğiz. Bekliyoruz. Aksesuar verdi. Yine yıldız gücü verecek. Abi bir de aksesuar verdi. 2 aksesuar. Allah belanı versin oyun. Supercell seni sevmiyorum. Bırakacağım artık oyunu. Video şimdi çekmeyeceğim bir daha. 7 yazıyor, hiçbir şey çıkarmıyorsun. Bak. Sinir oldum çok fena. 42 dedi, verebilir. Niye vermiyorsun lan? 38 veriyor. Oğlum bak. 4. aksesuarı verdin. Oğlum başlarım senin için. Aksesuar cennetim lan burası. Karakter cenneti istiyorum ben. Bir de aksesuar çıkarsa bırakırım videoyu ya. Yarıda bırakacağım. Kapatacağım, çekmeyeceğim, devam ettirmeyeceğim. Hadi. 68. Başlarım ha. Lan niye hep mega kutudan 7 yazıyor, 2 aksesuar. Allah belanı versin oyun. Çok bela okudum oyun. Özür dilerim. Ne özürü lan? Defol git. Bir şey demek istemiyorum. Bulacağım. Döveceğim o adamı.
Durdurma.
Hayır. Dur lan. Yanlış kutu açtım. Kesersen burayı. Biraz bekle. Kessen burayı. Adam vallahi sinir oldu. Ya oğlum hiçbir şey vermiyor. 4 tane aksesuar. Hayır, daha var, çok var. Devam edelim. Evet, devam edelim tam gaz. Lan niye vermiyorsun oğlum ya? 40'ın aşağısı mı? Oğlum oyun bak. Bir karakter daha vermezsen bir daha kutu açılım videosu gelmez. Gelmeyecek. Sallıyorum, inanma. 5 yazdı. Mega kutularda 5 hastalığı var, ben biliyorum. Koronavirüs gibi bunlar da birbirine yansıyor bu hastalık tabii ki.
Bak. Çok sinir oldum. 45 dedi. Sinir oldum. Oğlum elmas falan istemiyorum ben senden. Brawl Pass alıyoruz. Hiçbir şey vermiyorsun. Niye? Çok konuştum ya. Dilim damağım kurudu. Su mu içsem ki? Tabii ki de şimdi. Susuzluk var oğlum ülkede. 5 ne lan? Oğlum 5 ne? Mal mısın oyun? Malın biri de buradaki her şeyler almış hep. 3 puanım oluyor. Aynen 3 puanla. Bak. 3 puanla. Kime verem? Lou'ya verem. Lou zenginsin sen. <clears throat> Elmas verip duruyor. Son kutu. Bir şey çıkacak. Tabii ki de çıkmayacak. Bak çıkmadı. Çıkmıyor. Oğlum kafa atacağım sana. Dur kafa at. Kafa attım bak. Kafam acıdı lan. Sallıyorum ben, kafa atmam. Sadece kamera ileri şeyler yaptı. Anladınız siz. Başka daha ne çıkmış şuradan bakalım. Şu çıkmış. Ne lan bu? Ha. Buradan çok çıktım. Allah belanı versin. Dur bakalım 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 bakalım. Yeni diyor. El Primo'nun iki tane aksesuar çıktı lan. İki tane El Primo aksesuar çıktı. El Primo seni sevmiyorum. Bilmiş ol. Allah belanı versin. Hep niye geri çıkıyorum oğlum? Elim kayıyor. 8 bit aldık. Sonra Nito ile Colt'un aksesuarı geldi. Niye lan? Bu arada bir tane şey yapıyorum burada. Reklam yapıyorum ha. Kendi reklamımdan. Öyle şey yapma. Bak arkadaşlar şimdi Oyun Cumhuriyet yazıyorsunuz şeye. Kulüp arama yerine. Çok zekisiniz siz, ben biliyorum. Şimdi bizim bu kulübe gelebilirsiniz. Bu isim ne lan? Görmüyorsunuz siz bu ismi. Pisliğin biri değişik değişik isim yapmış. Bak şu memoyu biliyorsunuz değil mi? Profiline biraz bakalım. Boş yaptım. Adam Ember 24 yapmış. Adam 25 rütbesi. Allah belanızı versin oyun ya.
Boş hesaplar açalım.
Evet arkadaşlar kulübe. Kulübe girin ya. Oyun Cumhuriyet yazacağız. Çok basit. Oyun Cumhuriyeti. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane rakam. Dur yanlış söyledim harf. Allah belanı versin ta ya. Onun için buradan turnuvalar yapıyoruz. Size daha önce söylemiştim. Bir iki tane turnuva yaptım. Hesap hediye ettim. Efsanevi hesaplar. Taş falan hediye ettim. Sallıyorum. Tamamen sallıyorum. İnanma bana. Onun için kanala abone olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay abi.